Evet. Yine bir yerlere gidiyoruz. Kamerayı biraz daha mı eğsem acaba? Şöyle daha mı iyi? Giden gözüksün. Mikrofonun açısı nasıl acaba? Sesimi alacak mı? Net. Araba geliyor mu? Uzakta çıkabiliriz. Sabah yağmur yağdı. Hava biraz serin. Ya bir de Nisan yağmurları yağar artık. Ara ara yağmur soğukları olur. Sonra yaza merhaba. Sağ sinyalimizi verelim. Sağa girelim. Araba gelmiyor. Tamam. Hava hem serin hem de rüzgarlı.
Yaya geçidindekilere yol vermedim. Evet. Normalde vermem gerekiyor. Ama yaya geçidinde beklemiyordu. Daha ilerliyordu. Ben de arkama baktım. Arkamda araba olmadığını görünce arkamdan geçmelerini tasvir gördüm. Tasvir gördüm diyelim. Çoğu videomda hep aynı yerleri görüyorsunuz. Doğru, haklısınız. Hep aynı yerleri izlettiriyorum size. Havalar ısındı mı inşallah hedefime de ulaştım mı? Bir hedefim var. Bir şey almayı planlıyorum. Onu da aldım mı artık daha uzak yerlere gitme niyetim var. Geçmeyelim. Arkadan araba geliyor. Bekleyelim. Acelemiz yok. Motor da geliyor oradan. Sakin sakin gidiyoruz. Eldivenim çok kötü ya. Bandajlar tutmuyor eldivenim. Ne diyorduk? Ha, havalar ısındı mı daha farklı yere gideceğim inşallah, bakalım. Şehir dışı düşünüyorum. Öncelik hedefime ulaşmak. İstediğim motoru alabilirsem mutlu olacağım. Bende Forza 250 vardı. Önceki videolardan da görmüşsünüzdür belki. O motorla yollarımızı ayırdık. Hemen hemen bir ay oluyor.
Onu bir sene kullandım. Onu bir sene kullandım. Güzel motordu. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Rahattı. Tam şehir içi bir motoruydu. Çok rüzgar esiyor ya. Rüzgar esiyor ama serin esiyor yani. Soğuk esiyor. Niçin sattım? Yani şimdi diğer memnunsun motordan. Memnun olduğum motoru niye sattın? Planlar olduğu için, yani böyle şehir dışı falan filan yapma planlarım olduğu için, şehir dışı uzun tur yapma planlarım olduğu için daha güçlü bir motora ihtiyacım olduğunu kanıya vardım. Çünkü ben Forza'yı uzun yolda da kullandım. İşte Antalya'ya gittim. Bursa'ya gittim. En uzun olarak Antalya'ya gittim. Çok güzel bir deneyim oldu benim için. Antalya yolculuğu. Forza'yı uzun yolda deneyim oldu. Şimdi Forza alacak, uzun yola çıkacak arkadaşlara bu şey olmasın. Kötü bir bakış açısı olmasın. Gene gidiyor Forza. 120 top speed yaptım yani 120, 130'da gittim yani. Öyle 100'de gitmedim yani. Motor gidiyor arkadaşlar. Motorda sıkıntı yok. Konforlu da gittim. Yani biraz selesi sert olduğu için kıçımı arttı ama yine rahat gittiğimi söyleyebilirim. Sıkıntısız gittiğimi söyleyebilirim. Bir sene bana yetti Forza'yı kullanmak. Bir sene bana yetti. Hakkımı helal ediyorum motora. <laughs> Yeni alacağım motoru söylemeyeceğim. Sürpriz olsun.
Ama güzel bir motor göreceksiniz. Sadece bir ipucu verebilirim. Forza'nın 3 katı gücünde bir motor sahip. Böyle bir ipucu vereyim sadece. Forza'nın 3 katı gücü olan, 3 katı fazla olan bir güce sahip motor alacağım. Motor. Hayırlısı. Allah hedefimize ulaştırmayı nasip etsin. Planlarımın olduğunu söyledim. Şehir dışı, yani şehrin dışında bir yerlere gitme planlarım var. Ben birkaç tane rota ekledim kendime. Sizin de şuraya gitmen lazım dediğiniz bir rotanız varsa yorumlara yazabilirsiniz. İmkanlar doğrultusunda neden olmasın, oralara da giderim. İmkanlar el verdiği sürece. Ama ben bayağı bir rota yaptım kendime liste olarak. Şöyle Galatasaray'ımızın stadını çekelim ya. Şanlı Galatasaray'ımızın stadını çekelim. Ya stadımız aslında güzel ama dışarıdan çok beton tarzı duruyor ya. Yani daha böyle görsel açıdan bir şey yapılabilir ya stada. Yoksa stat güzel stat yani. Çatısında güneş panelleri var. Elektrik anlamında kendi elektriği üretiyor. Güzel yatırım bence.
Şimdi ne bileyim yani mesela Real Madrid'e örnek vereceğim ama yani o şu anki en güzel örnek. Real Madrid'in stadı bayağı güzel yaptılar şu anda restore ettikleri stadı. Camp Nou da öyle olacak. O da restore oluyor şu anda. Bu motorları seviyorum ya. Şimdi bu adam sinyal veriyor ama hızını düşürüyor. Doğru gidiyor bence. Hızını düşürmesi lazım çünkü viraja geliyor. Tam tersi virajda hızını açtı. Bir açıyor bir kapatıyor. <laughs> Adama doğru dedik, bizi yanıltıyor ya. Arkadaşım mı var? Neyi bekliyorsun? Beni mi bekliyorsun? Ben basamam bu kadar. <laughs> Kendimizi sola atalım. Kırmızının arkasına. Şöyle. Aa, niye böyle yapıyoruz ya? Harley bassana. Eldiven çok kötü duruyor ya. Bir tane eldiven almam lazım.
Kendimizi sola atalım. Bir daha atamayız. Yavaş gel abi. Aa, yol kapalı. Bak Allah'tan yavaş geldik. Yoksa bu trafiğe direkt çakılabilirdik yani. Ben şöyle geçsem, hadi bunu da geçeyim. Volvo'yu da geçtim. Volvo'nun önüne geçtim. Neyse, burayı izletmeyeyim ben size. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biz sonra görüşürüz. Bir sonra. <laughs> Hadi bay bay.